Efendim?
Arkamdan salla.
Arkandan mı sallayayım? Hemen sallıyoruz.
Daha çok hızlı.
Yüksekten.
Evet.
Sıkı tutun Asil. Hoppa.
Anne, bu yavaş.
Yavaş yavaş sallayacağız zaten. Hoppa.
Hızlı salla. Daha çok hızlı.
Ama düşersen. Hoppa. Hoppa. Çok yükseğe gidiyorsun. Merhaba.
Daha sallasana.
Tamam, oradan sallayayım. Tamam.
Arkadan, arkadan.
Anneciğim. Hop. Öyle kayılmaz annem. Hadi şuradan kay, kırmızıdan kay.
Gel hadi. Gel. Gel.
<laughs> Oyun mu buldun kendine ama çok tehlikeli o.
Hadi oğlum gel.
Oo, tahterevalliye mi bindin? Dur ben senin karşına geçeyim.
Sen de bin anne.
Bineyim mi? <laughs> Ay çok ağırsın, kaldıramıyorum. Hop.
Sen de binsene, otur.
Ben oturmayacağım. Hop. Ay çok ağırsın.
Anne.
Efendim? Çamur olmuş. Kirletmişler. Nereye gidiyorsun? Nereden kayacaksın? Bekleyelim. Önde. Hadi gel. İplere tırmanmaya geldik. Yine. Bakalım kendi başına yapabilecek misin? Wow, çok iyisin sen. <laughs> Öğrendin mi artık? Ne yaptın?
Evet.
Profesyonel oldun anneciğim.
Ama pasta almadık.
Alacağız. Hadi gel. Aferin sana.
Ben korkuyorum.
Korkuyor musun?
Yani Keşke buralarda yapmasaydı.
Hoş geldin. Ne yapsalardı?
Bak, böyle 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 kaldı olsaydı.
<laughs> Hadi gel.
Evet.